yirmi üç zincir çekerek ceketimizi örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç zincir çektik ve ikinci zincirden itibaren yirmi iki tane sık iğne yapıyoruz. Başa kadar tüm zincirlerin üzerine batarak yirmi iki tane sık iğne yapıyoruz. Başa kadar ördüm. yirmi iki zincir üzerine yirmi iki tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve burada ilk baştan bir artırma yapıyorum ve üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. beş tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Bu battığım ilk sık iğnem oluyor. Bununla beraber dört tane öreceğim. Yani üç tane daha öreceğim. bir, iki, üç. Yani dört tane sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört. Şimdi altı zincir çekiyorum. Yine iki, üç, dört, beş, altı. beş tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş atlıyorum. Altıncıya batıyorum. Bu benim ilk sık iğnem. bir, iki, üç tane örüyorum. Son sık iğneme de iki kere batacağım. Bir artırma yapacağım yani. Tekrar bir zincir çekiyorum. Dönüyorum.
İlk baştaki boşluğa batıyoruz gene. Burada da bir artırma yapıyorum. on tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve bu zincirlerin üzerine de hepsine bir tane sık iğne batıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne yaptım. dört tane burada artırıyorum. İlk artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane artırma yaptım. Ve tekrar burada on tane sık iğne yapacağım. Şu en baştaki zinciri kaçırmayalım. Sayımızı e, tamamlayamayız yoksa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. En son zincirimize tekrar bir artırma yapıyoruz ve burada otuz iki tane sık iğnemiz oldu. Bir zincir çekip dönüyoruz ve artırma eksiltme yapmadan tekrar bu en baştakine batarak otuz iki tane sık iğne örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan.
Artırma eksiltme yapmadan ördüm. beşinci sıramı tamamladım. otuz iki sık iğne olarak bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yine en başta bir artırma yapıyorum. altıncı sıramdayım. sekiz tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum buradan. Aynı yere iki kere batarak daha sonra dört tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne ördüm. Bir tane daha artırma yapıyorum. iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki, tekrar bir artırma yapıyorum. Şimdi tekrar dört tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne ördüm ve bir tane artırma yapıyorum. Şimdi de sekiz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne ördüm ve bir en son ilmeğimde bir artırma yapıyorum yine. Ve bir zincir çekip dönüyorum. yedinci sıradayız. yedinci sırada bu kenarlardan eksiltmeye başlıyoruz ve bu ilk baştaki sık iğneye değil, boşluğa değil, yanındakine batarak başlıyorum ve bu benim ilk sık iğnem olacak. otuz beş tane sık iğne öreceğim. Daha sonra sıra sonunda bir tane daha azaltacağım. Bir tane sık iğne ördüm ve burada iki tane sık iğnem kaldı. Bir tanesini yapmadan diğerini örüyorum. Yani bir tane atlıyorum ve bir sık iğne daha örüyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine ilk zincir, ilk boşluğa değil, yanındakine batarak otuz dört tane sık iğne yapıyorum.
otuz dört tane sık iğne ördüm. Bir tane atlıyorum. Son ilmeğime batarak bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. dokuzuncu sıramdayım. Yine bir atlıyorum. Şu ilk baştaki boşluğu atlayıp ikinciye batarak otuz üç tane sık iğne yapacağım. Arkadaşlar bu böyle gidecek. Hem baştan hem sondan birer tane azaltarak on altıncı sıraya kadar, on altıncı sırada dahil olmak üzere bu şekilde öreceğiz. Sonu, en son sıramızda yirmi beş tane e, sık iğnemiz kalmış olacak ve orada e, ipi koparmadan kenar kısımlarını sık iğne yapacağız. Şimdi oraya kadar, on altıncı sıraya kadar örelim. on altıncı sırada dahil her sırada hem baştan hem sondan azaltarak on altıncı sıraya kadar örelim. Şu anda dokuzuncu sırayı yapıyoruz. on altıncı sıraya kadar örelim. on altıncı sırayı tamamladım. Elimde yirmi beş tane sık iğnem var şu son sıramda. Yalnız sayılara çok takılmayın e, bu cekette arkadaşlar. yirmi dört olabilir, yirmi altı olabilir. Hiç önemli değil, yani şeklini bozmayacaktır. Şimdi son sıramızı yapalım. Son sıramızı C C olarak yapacağız. Bu tarafımız ön yüzümüz olduğu için ön yüzümüzden C C olarak yapıyoruz. İlmek kaydırarak yani. Etek kısmını ve yaka kısmını ilmek kaydırma olarak yapacağız. Batıyoruz ve çekiyoruz. Yanındaki ilmeğe batıyoruz ve halkanın içinden geçiriyoruz. Bu şekilde etek kısmını tamamlayalım. En alt kısmını, etek kısmını ilmek kaydırma olarak tamamladım. Şimdi bu kenar kısımlarını sık iğne olarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi her boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. Çok sıkı yapmayın arkadaşlar, büzdürmesin.
Ceket kenarının düzgün durması için yapıyoruz bu işlemi. Yakaya geldiğimizde yakayı e, ilmek kaydırma olarak yapacağız gene. Oranın yükselmesini istemiyoruz çünkü. Pardon, ilmek kaydırma yaptım. Burada sık iğne yapacaktık. Saymaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Burada zaten batacağımız yerler belli. Şimdi yakaya geldik. Yakayı ilmek kaydırma olarak tamamlayacağım. Her ilmeğe batarak burayı böyle yapacağım ve tekrar burayı da sık iğne yaparak burada bitireceğim ceketimi. Ceketin kenarlarını bitirdim. Şimdi kapatmayı göstereceğim. Burada burayı da sık iğne yaptıktan sonra şu etek ucundaki ilmek kaydırmamızın ilk ilmeğinden bu ilmeği buradan geçiriyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Tekrar buradaki şu içinden çıktığımız ilmeğin alttan girip üstten ipi çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiç belli olmadı. Nerede başladığı, nerede bittiği. Çok düzgün bir kapatma işlemi oldu. Şimdi bu ipimizi de saklayacağız. Şuradaki ipi de burada saklamıştım. Ceketimiz bitti. Hurşitimizi ördük, bitirdik arkadaşlar. Çok da sevimli bir oyuncak oldu. Ee, sizler de umarım bol bol örersiniz. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu arada kanalıma da abone olup beni desteklerseniz yeni videolarda hep beraber yeni oyuncaklar örebiliriz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.